Efendim bugün e, biraz finans konuşacağız, fintechleri konuşacağız. iki bin yirmi üç yılı oldukça hareketli bir yıl olacak. Çünkü hem açık bankacılık geliyor hem de bir sürü yeni ürün geliyor. Bu alanda oldukça fazla hareket var. Bugünkü konuğumuz da e, bu gelişmeleri anlatmak üzere Papara'nın C E O'su, aynı zamanda ortağı Sayın Cenap Doğru. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Siz Papara olarak yedi yıllık bir kuruluşsunuz ve e, oldukça da e, sektör genç olduğu için eskilerden birisiniz diyebiliriz. E, biraz Papara'nın kuruluş hikayesini sizden dinleyebilir miyiz? Ne zaman kuruldu, nasıl e, kuruldu?
Elbette. Dediğiniz gibi oldukça genciz. Aslında iki bin on altı yılında biliyorsunuz Merkez Bank, o zaman B D D K, şu an Merkez Bankası'nın şeyiyle kontrolünde lisans başvuruları oldu ve dağıtılmaya başladı. Papara da iki bin on altı yılında lisansını alarak şeye faaliyete başladı. Aslında o dönemde çok basit bir iki tane problemi çözmek üzere yola çıktı. Yani bu kadar kapsamlı, geniş tabii ki bir hayal vardı ama bu ürünlerin birçoğu yoktu. Biz anlık para transferi işini o an
Yani ödeme hizmeti şirketi olarak, elektronik para şirketi olarak kuruldunuz ama şu anda çok daha farklı bir yerdesiniz.
bir yerdeyiz. Ama o zaman da yaparken bu işi sonuçta bir sorunu çözerek başlamanız lazım. Yoksa var olan bir işe ben de bu işin aynısını yapayım, benzerini yapayım da girdiğiniz zaman o işi ilerletmeniz çok zor. Biz bir sorunu çözmek üzere yola çıktık. O sorunu da çok hızlı çözdükten sonra onun etrafına diğer ödeme çözümleri de kuruldu. iki bin on altı faaliyete başladığımız yıl iki bin yirmi üç, neredeyse şu an yedi yıl olmuş vaziyette.
Evet, e, peki e, bu geçtiğimiz yıl oldukça, iki bin yirmi iki oldukça hareketli bir yıldı. Rusya tarafında Ukrayna Savaşı'ndan bahsettik. Bir, diğer taraftan pandeminin etkilerinin yavaş yavaş geçtiği bir döneme girdik. Siz nasıl geçirdiniz iki bin yirmi iki? Nasıl bir yıldı? Bu yedinci yılınızı nasıl girdiniz yani?
Şimdi zaten pandemi bizim sektörde özellikle bazı alanlarda, ödemeler alanında e, ki işleri hızlandırdı. Bunu herkes söylüyor. E, daha dijital ödemeler, kartlı ödemeler, temas ödemeler, bunlar çok ciddi bir tüm dünyada ve Türkiye'de yükseliş ve katılım buna gerçekleşti. Sadece belli yaş grupları değil, herkes katıldı. iki bin yirmi iki pandemiden tam çıkış yılıydı. Bizim açımızdan iki bin yirmi iki özellikle insan kaynağı açısından çok hızlı büyüdüğümüz bir yıldı. Şu an dört yüz elli kişiye geldik, öyle söyleyeyim. yüzde yetmiş büyümüşüz diyebilirim iki bin yirmi iki yılında. Yeni kampüsümüze taşındık. Ve birçok yeni ürünü de iki bin yirmi iki içerisine koyduk. Ee, özellikle e, kullanıcıların ödemeler alanı dışında da bazı ürünlere sahip olması vizyonunu e, burada devam ettirdik. İşte sigorta ürünü burada başladı mesela. Sigorta ürünlerine başladık. Yatırım ürünleriyle ilgili, birikim hesapları ile ilgili bir takım e, aksiyonlar aldık. Aslında bunlar her şeyin e, ufak ufak adımları. Bizde çünkü şöyle bir iş yapılmıyor.
E, bir işi oraya koyup sonra o işe uzun bir adımla atlamıyoruz. Parça parça onu örüyoruz.
Puzzle gibi yani değil mi? Böyle merkeze doğru yavaş yavaş kenarlardan gidiyorsunuz.
Aynen öyle. Gidiyoruz. Çünkü o süreç zarfında o işi geliştirmemiz lazım. Ee, işte yatırım ürünleri, e, ne bileyim yuvarlayla yaptığımız e, şey e, işbirliği, orayı e, bünyemize katmamız vesaire aslında bunlar yatırım ürünlerine göz kırpmamızdı. iki bin yirmi ikide dediğim gibi e, yeni ürünler ekledik. Sigorta ve yatırım ürünleri de sigorta başladı, yatırım ürünleri de başlamak üzere. E, bu da bizi iki bin yirmi üçte ne yapacağız diye aslında ufak ufak göz kırpmamız oluyor.
Tam, tam orada finansal kapsayıcılığı sorayım size. Şimdi bir teknoloji şirketi haline geliyorsunuz diyebiliriz değil mi? Neden bunu soruyorum? Finans teknolojileri şirketi. Yani neden soruyorum bunu? Çünkü farklı farklı fonksiyonları da ilave etmeye başladığınızı söylediniz. Nasıl bir yapı olacak finansal kapsayıcılıkta?
Ee, şimdi bizim zaten çıkış noktamız kapsayıcılık. Yani başlarken dedim ya, bankacılık sektöründe olmayan kitleleri kapsamak gibi bir e, vizyon da var bu işin içerisinde. O anlık para transferi de bunlardan bir tanesi aslında. Kapsayıcılığı e, birinci plana koymadığınız zaman, yani e, finansal hizmetlere erişemeyen insanlara nasıl erişirim? Bizim çıkış noktamız burası. Bunu koymadığınız sürece dediğim gibi bir başkasına benzer bir ürünü, ürünü kullanan bir başkasına o ürünü kullanmasını nasıl elinden alabilirim gibi farklı bir yapıya gitmeniz lazım. Oysa biz diyoruz ki finansal hizmetlere erişemeyen insanlara bunu verelim. Bu kapsayıcılık manasında da e, biz mesela on sekiz yaş altı burada kapsanmayan bir kitleydi. on sekiz yaş altını hani e, şey için söylemiyorum, hani finansal e, neye ihtiyacı olabilir diye belki şimdiye kadar düşünmüş olabilir ama e, ben insanların dijital e, dünyaya bağlanma yaşlarının, hepimiz görüyoruz bunu, özellikle e, gençlerin çok erken yaşlara geldiğini görüyorum. Bu dijitale bağlanmak sadece dijital bir takım servislere erişmek değil, aynı zamanda ödemeler alanında bir takım ihtiyaçlara, ihtiyaçları var bunların. Hepimizin çocuğu var ya da etrafımızda e, gençler var. Bunlar dijital dünyaya bağlanırken, adapte olunurken bir ödeme ürününe ihtiyaç duyuyorlar. Aynı şekilde e, onların ebeveynleri onları kontrol etmek için nakitten nasıl uzaklaştırırım diye düşünüyorlar. E, Biz özellikle on sekiz yaş altını kapsayacak e, EduCard gibi çok şey önemli projeyi devreye aldık. E, Onu önceki yıllarda yapmıştık ama iki bin yirmi iki yılında e, EduCard'ı özellikle üzerine çok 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 daha bastık. Marketlerde kartları satmaya başladık vesaire. Dolayısıyla on sekiz yaş altı bizim için çok önemli. E, Ama dediğim gibi finansal hizmetlerin dışında kalmış mesela görme engelliler. Görme engelliler yine dediğim gibi uygulama içerisinde özellikle görme engellilerin kullanılabileceği hale getirdik. Blind Look'la bir işbirliği yaptık. Onlar bu konuda çalışıyorlar. Çok da güzel bir ürün oldu. Son olarak da mesela Voice Card diye bir ürün lanse ettik.
Evet.
Voice Card, e, sesli kart, sesli kart e, yine bu görme engelliler için düşünülüyor.
Sesle komut veriyorsunuz.
E, hatta orada onun lansmanı yaptığımızda söyledik. Her on görme engelliden dokuzu finansal olarak dolandırıcılık yaşamış vaziyette. Yani hayatında en az bir kere.
E, dolayısıyla ödeme anında ödeme anında işlem gerçekleşirken sesli olarak tutarı duyup kendisini onaylayabildiği. Siz görüyorsunuz ve pinli onaylıyorsunuz ama görme engellinin bunu yapabilme şansı yok, ancak daha sonra görüyor.
Evet, evet, evet. Doğru.
Dolayısıyla bu ürünü hayata geçirdik. Bu çok yeni bir teknoloji. Bu arada hani çok basit gibi geliyor ama bu dünyada tek. Yani bunu Thales Group ve Mastercard işbirliğiyle birlikte yaptık üçümüz.
Evet.
Bu ürün kapsayıcılığı daha çok öne getiren, burası hiç göz ardı edilmiş, buraya bir yatırım yapılmamış deyip işin içerisine girdiğimiz alanlar.
Şöyle genel bir istatistik vardır. Türkiye'nin yüzde otuz beşi ile kırkı bankacılık dışı bir kesim vardır. Bu bankacılık dışı kesimin bir de içerisinde saydığınız gibi e, mecburen bankacılık dışı kalan kitle var. Yani kimdir ona? Gençlerdir, engellilerdir. Bunları e, hedeflediğiniz anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen o şekilde.
Peki e, bir tarafta tabii e, <clears throat> yatırım bankacılığı, perakende yatırımcılığa da çok ciddi bir artış var. Aynı zamanda ticaret tarafta da çok ciddi bir hareketlilik var. Bu KOBİ'lere özel bir ürününüz var mı? Ee, orada yeni bir teknoloji geliştirmeyi planlıyor musunuz finans tarafında?
Elbette. Dediğim gibi çıkış noktamız özellikle bireyler tarafındaydı. Yani dünyada da bize benzer şirketlere bakarsanız herkes bir kulvardan başlıyor. Biz bireysel kullanıcı kulvarından çok yoğun başladık. Ee, zaten şu anda on beş milyonu aşkın bireysel kullanıcıya erişmiş vaziyetteyiz. Yani rakamlarımız bireysel tarafta bazı bankaların bireysel kullanıcı rakamları ya da işte kartlı işlemler rakamlarından bile fazla.
Orada da biraz rakam verir misiniz? on beş milyon kullanıcı ne kadarlık bir işlem adedi ve şeyi, miktarı?
on beş milyon kullanıcının yaklaşık beş milyonu ay aktif bizde.
Hmm.
Böyle yıl aktif falan desek zaten rakam çok yüksek olur.
<laughs>
Biz sadece iki bin yirmi iki yılında iki nokta sekiz milyon fiziksel kart dağıtmışız.
Adet.
Adet dağıtmışız.
Evet.
Kart sayımız zaten altı milyonun üzerinde. Bunların yaklaşık yüzde otuzu bir altı, bir nokta altı, bir nokta yedi milyonu aylık aktif vaziyette. İşlem en az bir finansal işlem.
Aktif kullanıcı sayısı yani.
Evet.
Evet.
Ve karttaki rakamı söyleyeyim. iki bin yirmi ikide on sekiz milyar T L işlem hacmimiz var. Bunun yaklaşık on iki, on, on, on bir milyar T L'si alışveriş hacmi. A T M'den para çekme yatırımları da kattığımız zaman on sekiz milyarlık bir hacme denk geliyor. Dediğim gibi bu rakamlar küçük bazı bankaların debit kart dediğimiz rakamlarından büyük.
Bazı bankalardan büyük, evet.
Biliyorsunuz bu kredili bir ürün değil. Bu e, hesabınızda bakiyeyi kullandığınız bir ürün.
Doğru. Para olması lazım hesapta.
Evet, kredi işine belki birazdan <laughs> değiniriz.
<laughs> Evet, birazdan konuşuruz onu.
Dolayısıyla bu e, hesabınızdaki parayı kullandığınız debit kart manasında ürüne baktığınız zaman e, birçok bankada zaten sektörde lideriz, onu söyleyebilirim sektörde, ama birçok bankanın rakamının da e, ilerisindeyiz. E, orada rakamlar büyük. Ha, burada bireysel tarafta büyürken KOBİ tarafında dediğim gibi e, biz KOBİ'ye bireysel olarak erişebildiğimizi ama onun ticari işlemlerine erişmekte bir takım zorluklar yaşadığımızı gördük.
Yani cebinde para var, kişisel olarak kullanıyor ama şirket içi kullanmıyor.
İşletmesi için kullan. Bize şu soruyu soruyordu.
Evet.
Ya ben işletmem için nasıl kullanabilirim? Orada bir takım ürünlerimiz var ama o ürünler hep dijital taraftaki ürünler. Yani işte online, online ödeme alıyorsanız bizim işte checkout ürünümüz var.
Hı hı.
E, para dağıtım yapacaksanız atıyorum maaş bile dağıtabilirsiniz ya da e, çalışanlarınıza para dağıtmanız, hediye dağıtacaksınız. Müşterilerinize hediye dağıtabilirsiniz.
Prim vereceksiniz ya da.
Hepsi için ürünlerimiz var.
Evet.
Ödeme dağıtım, mass payment dediğimiz ürünümüz var.
Hı hı.
Ya da şirket kartı gibi bir ürünümüz var ama e, dediğim gibi içine para koyup ancak çalıştırabiliyorsunuz. Bunlar var ama ya ben bunu fiziksel dünyada nasıl, fiziksel dünyada bankadan aldığım ya da geleneksel sistemden aldığım ürünleri nasıl değiştirebilirim dediğinde buna çok fazla biz bizim dışımızda da çok fazla bir çözüm yok banka dışında. Biz bu alana girmeye karar verdik. Şu an fiziksel e, P O S cihazı dediğimiz onların çeşitli versiyonları var. Ödeme kaydedici cihazlar vesaireler. O çözümleri sunuyoruz. Hatta fiziksel cihazları sunmaya başladık. Şu an e, veriyoruz, kullanabiliyorlar. Ondan sonra onu geliştiriyoruz şu anda. Bir e, iş yerleri için bir Papara App gibi bir aslında iş yeri app'i dediğimiz, Merchant App dediğimiz bir app yapıyoruz. E, bu app bu app'i de çok kısa zamanda e, ilk versiyonu yayınlıyor olacağız. Orada da
Ama tabii bu iş yerine app satmak için değil de finansal tarafı e, alması için öyle mi?
aynen, aynen.
Evet.
Yani siz ticari işlemlerinizi görebildiğiniz, yani bunu webden görebiliyorsunuz ama app'in içerisinde Papara'nın bireysel deneyimine benzer bir deneyim yaşattığımız bir e, Papara ticari app'i, app aplikasyonu.
Evet. Ticari tarafta. Hmm.
Ticari kartınızı gördüğünüz, ödeme isteği yapabildiğiniz, ödeme alabildiğiniz, ondan sonra hatta telefonunuzdan ödeme alabildiğiniz, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
İşte o gün cihazınızdan işlem yapıldı, anında o işlemi görebildiğiniz, işlemi anında görebildiğiniz fiziksel cihazda bir uygulama şu an ben Türkiye'de bilmiyorum, yok fiziksel cihazda.
Yok. Evet. Bir tek bankalar görebiliyordur onu, değil mi?
Bank ertesi gün görebiliyorsunuz.
Ertesi gün görebiliyor.
Sadece o gün sonu raporunda var.
Evet.
Yoksa o işlemlerinizi anlık takip edebildiğiniz bir yapı yok. Buna benzer bir takım yapılmamış, eksik kalmış gördüğümüz bizim bazı işleri de koyduğumuz e, fiziksel dünyaya da eriştiğimiz ürünler başladı ama iki bin yirmi üç bunun yılı olacak. Bunu söyleyebilirim.
Çok iyi. Tam orada açık bankacılık, işte oraya girelim. Bahsettiğiniz şeyler biraz açık bankacılığa da benziyor. Neden söylüyorum bunu? Orada e, açık bankacılık tarafında artık tüm işlemleri tek ekrandan yapma, aynı zamanda farklı uygulamaların birbiriyle konuşarak e, A P I, A P I'lerle işbirliği yapabildiği bir yapıya geçtik. Burada bankalarda, fintechlerde e, <clears throat> çok daha rekabetçi ama aynı zamanda çok daha işbirliğine açık bir e, yere doğru gidiyor. Siz de galiba tam bu anlamda e, geleneksel bankacılığa hafiften bir giriş yaptınız diyebilir miyiz?
Bir. Evet, şimdi açık bankacılık işinin ben rekabete iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü ilk soru şu, yani ben size bir banka ya da finansal uygulama hesabı açın dediğimde siz şunu diyebilirsiniz. Ya onu nasıl takip edeceğim? Bir tane daha ya ne gerek var? Belki de açmak isteyebilirsiniz belli bir sebepten dolayı. Bir kere açık bankacılık bir Aralık'ta zaten bu yayınlandı. Bankaların bazıları hatta sunmaya başladılar şu anda. Ee, aslında diğer finansal kuruluşlardaki hareketlerinizi, hesaplarınızı görebildiniz. Çok basit olarak söylüyorum.
Altı banka var şu anda, değil mi?
Evet, bir şey, yapı, platform.
Evet.
Yani tek bir platform yok. Bunun da dayandığı yer data kullanıcıya ait, o kuruma ait değil. Dolayısıyla istediği yerden bu datayı görebilsin. Çok güzel bir yaklaşım.
E, biz bununla ilgili çalışmaları zaten devam ettiriyorduk. E, bununla ilgili başvuru yöne şeyi de var, e, süreci de var zaten.
Süreci de var.
E, bunun planı da çok belli. E, onun düzenlemesi de yapılmış vaziyette. Burada yol haritası devam ediyor. Tabii öncelikle bankalar başladılar bu işe. E, arka, arkasından biz ve bizim gibi birçok finansal kuruluş da e, geliyor olacak. E, bu aynı zamanda neyi getirecek? Açık bankacılıkla beraber servis bankacılığı konusu da şu anda gündemde.
Evet.
Biliyorsunuz yeni bir, yeni demeyeyim ama bir süre oldu. İşte bir e, dijital bankacılık lisansı da aslında bir lisans türü. E, bu lisansı başvuranlar,
Onu da açalım. Yani bankacılık işlemlerini yapma e, şubesiz bir şekilde yapma konusunda e, artık banka açabiliyorsunuz.
aynen evet. Evet, belli kriterleri var.
Evet. Belli kriterleri var.
Geleneksel banka dışında dijit, full dijital bir banka açıyorsunuz. Hiç şubeniz yok. Aslında sermaye zorunluluğu var ve bizim lisansımızın kapsamadığı işte kredi, mevduat gibi bir takım ürünleri de yapabildiğiniz ama yine sadece dijital e, ve belli müşteri segmentlerini kapsayabildiğiniz düzenlenmiş bir şey, e, lisans tipi.
Sermaye zorunluluğu var. Belli bir zorunluluğu var.
E, bir de tabii bunun yanında bu lisansı alarak ilerleyebilirsiniz. Servis bankacılığı da bu yollardan bir tanesi. Bu açık bankacılıkla beraber servis bankacılığı aslında e, ödeme bu, bu finansal teknoloji şirketlerinin aslında hayata geçerken ilk aşamayı tamamlayanların, ilk aşama ödeme çözümleri, işte bireysel kullanıcılara özellikle işlem bankacılığı anlamında bir takım çözümler sunmanın dışında kredi, çünkü şeyleri konuşmadık. Yani birçok kullanıcı diyor ki ya benim işte kredi ve yatırım ürününe ihtiyacım var. Bu artık bankadan alabileceği ürünler.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla bu yoksa siz ikincil çözüm oluyorsunuz, birincil çözüm olamıyorsunuz. Biz birincil başlıyoruz gençler için ama daha sonra e, birincil olarak kalamayabiliyoruz. Çünkü bir takım ürünleri kapsamadığımız için. İşte servis bankacılığıyla aslında e, bir bankacılık e, ürününü e, bir, bir bankadan servisle alıp kendi arayüzünüzde göstererek, sunarak daha farklı bir deneyimle tabii ki.
Tüm hizmetlerini verebileceğiniz. Evet. Evet.
Özellikle bu kısmı çok önemli. Yani o hizmeti herkes vermiyor mu? Veriyor. Şu an herkes veriyor ama deneyim nasıl, ne kadar kapsıyor, nasıl?
User experience nasıl olacak oranın?
Bu kısım işte fark yaratacak. Yani herkes muhtemelen bunu sunacak ama bunu ne kadar kullanıcı odağında yapacaksanız ve ne kadar kapsayıcı olacaksınız bu kısmı önemli.
Evet.
Biz burada iddialıyız. Dolayısıyla bu manada da o bahsettiğim işte kredili ürünler, mevduat ürünleri, yatırım ürünleri de bu servis e, modeliyle e, geliyor olacak. Servis bankacılığıyla geleceği çok çok net, bizim açımızdan bunu söyleyebilirim. E, bu anlamda da kullanıcılar e, alamadıkları, o almayı düşündükleri ürünleri, hizmetleri de e, alıyor olacaklar.
Hizmeti. Peki iki bin yirmi üç tabii birazcık de değişik bir yıl olacak. Siz bu ürünlerin hepsini geliştiriyorsunuz ama bu ürünleri geliştirdikten sonra aslında ürün bir kere oturduğunda bunu yurt dışına adapte etmek de çok kolay. Yani ufak tefek regülasyon değişiklikleri olan ülkelere gidip orada ufak tefek düzenlemelerle bunu çok farklı farklı ülkelere açabiliyorsunuz. Bunu yapan Türkiye'de bir sürü uygulama var. Özellikle perakende tarafında. Sizin böyle bir hedefiniz var mı yurt dışına açılmak gibi?
Evet de var. Yani e, zaten e, tamamen lokal olarak kalabilmemiz mümkün değil. E, hikayenin devamının da böyle olması gerekiyor. E, yurt dışına açılmak için tabii pandemi vesaire, dünyadaki ekonomik konjonktür durum, yani bunlar da tabii dış dünyada çok etkili ama biz bu vizyonu başından beri taşıyoruz e, ve hani bunu bu yolda da devam ediyoruz. Bazı e, dediğim gibi hani yol planında bizden kaynaklı olmayan aksaklıklar olsa da özellikle pandemi bunlardan e, önemlilerinden bir tanesi. Biz plana devam ediyoruz. Özellikle şimdi Avrupa planımız zaten var.
Evet.
Burada bir lisans e, şeyimiz, kendi başımıza bir lisans alma.
Hangi ülkede başvurdunuz?
Litvanya e, başvuruyorsunuz ama Avrupa Birliği'ni kapsıyorsunuz.
Litvanya'da. Avrupa Birliği kapsıyor, evet.
Ama başladığımız ülke özellikle e, Orta Avrupa dediğimiz Türk nüfusun yoğun olduğu e, Almanya e, özellikle merkez olmak üzere ülkeler. Ama Avrupa Birliği'nde lisansı bir yerden alıp bütün e, Avrupa Birliği ülkelerine devam ettirebiliyorsunuz. E, özellikle dediğim gibi Türk nüfusu kapsayan yerler var. Aslında ona benzer oraya yaklaşan bir takım ürünler de sunuyor olacağız. Yurt dışına para transferi mesela bunlardan bir tanesi. E, yurt dışında bir I B A N'a para transfer etmek istiyoruz. Bunu da çok basit bir deneyimle yapmak istiyoruz. O ürün aslında oradaki e, lisanslı şirketle aslında birleşiyor olacak. Dolayısıyla
Yani Almanya'dan bir e, gurbetçimiz I B A N numarasını girip direkt karşı tarafın hesabına para yatırabilecek.
yatıracak hayalimiz bu. Böyle başlayacağız. Bunun tam tersi buradan oraya da oluyor olacak.
Buradan oraya da tabii, evet.
E, bunu dediğim gibi kendi lisansımızla, hatta belki lisanslı bir şirketi satın alarak bile, bu alternatif bile masada, bunların hepsine bakıyoruz. Hepsi yolda ilerliyor şu anda, öyle söyleyeyim.
Hmm.
E, devam ediyor. E, yakın tabii ki komşularımıza bakıyoruz. Azerbaycan burada önemli. Azerbaycan dijitalleşme anlamında çok ilginç şeyler yapıyor.
Onlar bir de e, kayıt dışı ekonomiyi de azaltmak için e, biraz dijitalleşmeye önem veriyorlar.
Çok ilginç teşvik modelleri var.
Evet.
Ee, bizim Mastercard üyesiyiz. Ee, hem Visa hem Mastercard basıyoruz ama Mastercard'da tabii yoğun e, ilişkilerimiz var. E, onlarla Azerbaycan'da onlar çok şeyler, e, varlıkları, ağırlıkları.
Zaten Türkiye'den yönetiliyor Azerbaycan.
Evet, Azerbaycan bölgesi de buraya bağlı.
Evet.
E, o bölgeyi de çok iyi biliyorlar. E, dolayısıyla onlarla beraber Azerbaycan marketinde ciddi araştırma yaptık, görüşmelerimizi yaptık. E, çok uzun süreceğini düşünmüyorum çünkü planı ortaya koyduk diyebilirim. E, oradan öğreneceğimiz ya da buradan oraya öğreteceğimiz, sunacağımız çok şey var, e, hizmet var. E, zaten bu kapsayıcılık kapsamında hani çok değinmedim ama hani kullanıcıya baktığımız zaman Türkiye'de yaşayan çok ciddi miktarda Türkiye'de yerleşik yabancı popülasyon da bizde hesabı var.
Tabii.
E, Azer, Azerbaycan vatandaşlarının da bizde, biz çünkü hangi ülke vatandaşı olduğunu biliyoruz hesap açarken. E, biz de ciddi hesap açtıklarını görüyoruz. Onları da birleştirmiş olacağız aslında bir yandan. E, ama dediğim gibi e, bizim için de hem öğrendiğimiz hem o tarafa da ürünleri taşıdığımız e, ilginç bir şey olacak. Dolayısıyla Azerbaycan ve E, Avrupa'yı söyleyebilirim.
Avrupa. iki bin yirmi üç yılında
Ya diğer pazarları söylemiyorum. Hepsine bakıyoruz. Yani Kuzey Afrika'ya bile bakıyoruz, öyle söyleyeyim ama hani ben birazcık daha e, olabilecek yakın plandaki e, işleri söylüyorum açıkçası bunlardan.
biraz daha orta vadede. Hmm. Ama orta vadede daha yurt dışında daha fazla ülke açılma hedefiniz var.
Kesinlikle yani Türkiye'nin etrafındaki coğrafyaya e, bakıyoruz.
Hmm.
Global kelimesi biraz iddialı şu anda. E, onu söyleyemeyeceğim ama hani özellikle bölgesel demek çok daha yani e, etrafımızdaki bölgeye en azından bağlayabildiğimiz çok daha Avrupa başta, başta olmak üzere iddialı.
Bölgesel diyebiliriz. Sen Hmm.
Çünkü global dediğiniz zaman Amerika, Uzak Doğu falan bambaşka e, alanlar onlar.
Uzak Doğu'da öyle rekabet yapmak çok zor. Evet. Amerika'da.
E, bakılabilir mi? Bakılabilir.
Evet.
E, Uzak Doğu anlamında şunu görüyoruz zaten. Özellikle Uzak Doğulu şirketler Türkiye'ye hizmet sunmak istiyorsa bir bankanın kapısını çalmadan <laughs> önce bizim kapımız. Biz ve bizim gibilerin kapısını çalıyor.
Daha hızlı ilerlemiş.
Onlar çünkü finansal teknoloji şirketleri daha hızlı yapabildiklerini biliyorlar.
Evet. Evet.
E, o anlamda ciddi şey alıyoruz, e, e, talep alıyoruz.
Talep geliyor size.
E, bu da bizi çok sevindiriyor. Zaten yurt dışına açılmak açısından da bizi bu çok cesaretlendiriyor. Yani dünya devi bir şirket, e, yani milyarlarca dolar değerinde bir şirket Türkiye'de bir çözüm ararken sizin kapınızı çalıyor ve sizle konuşmaya başlıyor. Bu çok sevindirici. Biz anlattığımız zaman çok etkileniyorlar bunların yapıldığını görünce. E, dolayısıyla biz de buradan aldığımız cesaretle diyoruz ki diğer marketlerde olmayız. Bir gün Uzak Doğu neden olmasın, olabilir.
Çok teşekkür ediyorum değerli zamanınız için. Çok hareketli günler bizi bekliyor sizin tarafta.
Evet.
İnşallah kullanıcılar açısından da çok olumlu ve daha kolay erişilebilir uygulamalar gelir. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için.
Sağ olun.
Sağ olun.